Herkese merhaba. Bugün sizlere yine motif yapımını göstereceğim. Şu şekilde güzel, şık, sade bir motif yapacağız. Motifimize başlarken bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ardından bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve birinci zincire batarak, bakın bu zincirleri alttan tuttum böyle. Hepsinin içinden geçerek bir ilmek kaydırma işlemi uyguluyorum. Ardından bir, iki, üç. üç zincir çektim. Artırdım ve ortadaki alan, ortadaki alana bak-, batarak trabzan yapacağım. İkinci, şimdi şu üç zincir birinci sayıyorum. İkinciyi yaptım. Artırdım, ortadaki yere battım. Üçüncü, artırdım, ortadaki yere battım. Dördüncü. Hep aynı işlemi uygulayacağım ve toplam on altı tane, e, ikili trabzan yapacağım. Sihirli halka yapmıyorum ben. üç tane zincir çekerek yapıyorum. Böyle daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi şimdi on altı tane, e, ikili trabzan yapacağım. on altı tane ikili trabzan yaptım. Şimdi ilk üç zinciri çektiğimiz yerin şuradaki tepe zincirine batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Sıkı zinciri çekiyorum ve ipimi kestim. Şimdi şu motifimizin orta noktasını yaptık. Şimdi şu kenarındaki kremle yaptığım kısmı göstereceğim. İpimi alıyorum. Şu en son başladığım ve bittiğim noktadaki zincir. Bakın oraya battım ve şu, e, beyaz ipi ya krem rengi ipimizle birazcık arkada uzun tutuyoruz. Ardından biraz uzatıyorum. Artırıyorum. Aynı noktaya batarak ikinci. Artırdım. Aynı noktaya battım. Üçüncü. Artırdım. Aynı noktaya battım ve dördüncü. Şimdi hepsini birleştirip bir zincir çekiyorum. Yani fıstık deniyor buna. Fıstık yapacağız etrafını dönerek. Artırıyorum. Yanındaki tepe zincir bakın. Şurada gözüken nokta. Oraya batarak birinci. Artırdım. İkinci, artırdım, üçüncü, artırdım, dördüncü. Şimdi hepsinin içinden geçerek bir tane zincir çekiyorum. Yani şu tepe zincirleri sırasıyla batarak fıstık yapacağız. Şimdi tekrar artırıyorum. Bir yandaki zincirim. Batıyorum. Birinci, artırdım, ikinci, artırdım, üçüncü, artırdım, dördüncü. Hepsinin içinden geçerek bir zincir çekiyorum. Artırdım. Yandaki tepe zincire batıyorum. Bir, iki, üç, dört. Hepsinin içinden geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bu yaptığımız işlemi bütün tepe zincirleri batarak tekrarlayacağım. Şu sıra başına gelene kadar. on altı tane yaptım. Tekrar sıra başına döndüm. Şuradaki tepe zincire batarak ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ardından ipimi kestim.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş büyütüyorum. Şimdi şuradaki beyaz kısmı yapacağız. Etrafını dolanarak yine. İpimi aldım. Bu sefer bir zincir çekiyorum. Ardından şöyle bir tane artırdım. Şimdi elime alıyorum motifimi. Şuradaki ilk boşluk bakın. Başladığımız yerler. Her fıstığın arasında bir boşluk var zaten. Şimdi işlemimizi bu boşluklarda yapacağız. Bir tane artırmıştım. Şu ipi arkada tutuyorum. Ardından boşluğa batarak birinciyi çıkardım ve yarım trabzan yapıyorum. Yani yalancı trabzan da deniyor buna. Artırdım. Boşluğa batıyorum. Ve tekrar iki ilmeğin içinden, bakın şurada iki tane gözüküyor zaten. İkisinin içinden geçerek yarım trabzan yapıyorum. Artırdım. Yine aynı noktaya batıyorum. Ve yine yarım trabzan yapıyorum. Bakın üç tane oldu. Şu baştaki e, şeyi zincir çektiğimiz ilmeği saymazsak eğer üç oldu. Artırdım. Yine batıyorum. Yine yarım yaptım. Ve totalde dört tane var bakın. Şununla beraber beş. Hepsinin içinden geçip bir zincir çekiyorum. Artırdım. Şimdi yandaki boşluktayım. Yandaki boşluğa batıyorum ve yine ikinin içinden geçerek yarım trabzan yaptım. Artırdım. Tekrar yarım trabzan yapıyorum. iki oldu. Artırdım. üç oldu. Artırdım. dört oldu. Şuradaki zincir e, saymıyorum ama zincirle beraber beş tane oluyor toplam. Hepsinin içinden geçerek bir zincir çekiyorum. Şimdi yapacağımız işlem de bu şekilde. Bütün boşlukları batarak aynı işlemi tekrarlıyorum. Artırdım. Yandaki boşluğa batıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Zincirle beraber beş tane oluyor. Hepsinin içinden geçiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi sıra başına kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Toplam yine on altı tane yaptım ve sıra başına geldim. Şimdi şuradaki e, tepe zincire batarak birleştireceğim. Şuraya battım. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve bir tane sıkı zincir çekiyorum. İpimi kestim. Şimdi birazcık toparlanma olabilir motifte ama birazdan çerçevesini yaparken şu mavi iple o geçecek. Şu ilmeğimizi arkadan çıkarıp kesersek eğer, böyle temizleyerek gidersek motifimiz daha düzgün durur. Şimdi şu beyaz kısmı yaptık. En son çerçevemizi yapacağız ve bitecek. Bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ardından bir, iki. Bakın iki tane artırdım, tutuyorum. Şimdi şurada başladığımız noktaya dönersek eğer boşluklara batarak gideceğiz yine. Şimdi şuradaki bakın bütün yaptığım bunları da fıstık dersek eğer bunların arasındaki boşluklara batacağım. Şimdi şuradaki ilk boşluğuma batıyorum. Ardından şu mavi ipimi arkadan tutuyorum kaymaması için. Bir ilmek çıkardım ve üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, Şöyle üç. üç seferde geçirdim. Artırıyorum. bir, iki. iki kere artırdım. Aynı boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. üç seferde geçiriyorum. iki kere artırdım. Boşluğa batıyorum yine. bir, iki, üç. Şimdi üçlü trabzan yaptım. üç tane. bir, iki. iki tane zincir çekiyorum. Köşe noktası çünkü burası. Köşe yapıyoruz şu anda. Yine bir, iki. iki tane artırıp aynı noktaya batarak üçlü trabzan yapıyorum. üç adet. Birinci, ikinci ve üçüncü. Yani üç, üç, altı tane üçlü trabzan yaptım. Araya da iki tane zincir çektim. Şimdi şu yandaki boşluğa batacağım. Artırıyorum. Yandaki boşluğuma battım ve ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. iki seferde geçirdim. Şimdi aynı boşluğa batarak ikinci ikili trabzanım. Aynı boşluğa batıyorum. Üçüncü ikili trabzanım. Yani üç tane ikili trabzan yaptım bir boşluğa. Şimdi buradaki boşluğa ikili trabzan yaptım. üç adet. Şimdi bir yandaki boşluğa batacağım. Artırıyorum. Boşluğa batıyorum. Hepsini birlikte geçiriyorum. Artırdım, boşluğa battım, hepsini birlikte alıyorum. Artırdım, boşluğa battım, hepsini birlikte alıyorum. Yani üç tane yarım ikili trabzan yapmış olduk. İki seferde geçirmedim. Şimdi artırıyorum. Yandaki boşluğa batacağım ve yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci, bakın iki seferde geçiriyorum. İkinci ve üçüncü. Şimdi yine köşe noktasına geldim. Yandaki şuradaki boşluğa batacağım. bir, iki. iki tane artırdım, boşluğa battım ve üç tane ikili tra-, e, pardon, üçlü trabzan yapacağım. bir, iki kere artırdım, boşluğa batıyorum. İkinci, iki kere artırdım. Üçüncü ve bir, iki. iki zincir çekiyorum. Artırdım iki tane. Aynı boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. üç seferde geçiriyorum bakın. Toplam üç tane üçlü trabzan yaptım ve ikinci köşemizi yapmış olduk. Bakın şuradayız şu an. Şurayı yaptık. Şurası. Burayı yaptım köşeyi ve yan tarafa geçtim. Aynı işlemi uygulayacağım yine. Bir farkı yok. Şimdi yandaki boşluğa artırıyorum, batıyorum. üç tane ikili trabzan yapacağım. Birinci, ikinci, üçüncü. Artırdım. Yandaki boşluğa batıyorum. üç tane yarım ikili trabzan yapacağım. Bakın üçünü tek seferde alıyorum. üç tane yaptıktan sonra artırıyorum. Yandaki boşluğa bat-, battım ve yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı işlemi tekrarlayacağım. iki kere artırıyorum. Boşluğa batıyorum. Yan boşluğa. bir, iki, üç. üç seferde geçtim. Ve, e, üç tane üçlü trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinci ve üçüncü.
bir, iki. iki zincir çekiyorum. Artırdım iki tane. Boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Köşe noktalarında hep aynı işlemi tekrarlıyorum. Şimdi köşe yaptım. Yine yan tarafa geçiyorum. Artırdım. Yandaki boşluğa batıyorum. üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Artırdım. Yandaki boşluğa batıyorum. Üçünü tek seferde geçiriyorum. Birinci, ikinci, üçüncü. Artırıyorum. Yan tarafa batıyorum. Birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Yine son köşe noktamdayım. Şimdi iki kere artırdım. Köşeye batıyorum. bir, iki, üç. üç seferde geçiriyorum. üç tane üçlü trabzan yapacağım. iki zincir çektim. iki tane artırıyorum. Yine aynı noktaya batarak üç tane üçlü trabzan yapacağım. Birinci, ikinci ve üçüncü. Artırıyorum. Yandaki boşluğumu batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü. Artırdım. Yandaki boşluğa batıyorum. üç tane yarım ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Artırdım. Yandaki boşluğa batıyorum ve son kez üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın başlangıç noktasına geldim. Köşe noktası. Şimdi birleştirme işlemi yapacağım. Şuradaki tepe zincirine batıyorum. Ardından kaydırma işlemiyle birleştirdim ve bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi motifimiz hazır. Ee, dediğim gibi şu beyazı yaptıktan sonra bir büzülüyor içeriye doğru ama şu çerçeve yaptıktan sonra o geçiyor tamamen. Şu şekilde çok basit yapımı, kolay hem de güzel duran bir motif. Aynı motifi ben farklı bir renge uyarladım. Şu şekilde duruyor. Şöyle. Arkası da şu şekilde. Gayet güzel. Birleştirerek istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz dediğim gibi. Bir önceki videolarımda farklı bir motifle ben kırlent yapmıştım. Yine motifi kullanarak kırlent yapabilirsiniz. Ya da çoklu birleştirerek hırka kazak da yapılabiliyor. Onlardan da yapabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.